Merhaba ve bu derinlemesine yolculuğa hoş geldin. Bugün modern dünyayı anlamak için belki de hiç eskimemiş bir anahtar sunan bir düşünürle, Max Weber'le buluşuyoruz.
Evet, Max Weber çok önemli bir isim.
Elimizdeki kaynaklar, Gerth ve diğerlerinin derlediği Max Weber, sosyoloji yazılarından seçilmiş metinler. Bu metinlerde Weber'in hayatından kesitler var. Bürokrasi, siyaset, din gibi konulardaki fikirleri var. Misyonumuz ne peki?
Misyonumuz bu devasa düşünce yığınından senin için en can alıcı, en işte bu dedirten noktaları çekip çıkarmak aslında.
Güzel.
Kesinlikle. Weber okumak bazen karmaşık gelebilir, kabul. Ama temel fikirleri bir kez kavradığında etrafındaki dünyanın, yani iş yerinin, devletin, hatta toplumsal ilişkilerin nasıl işlediğine dair inanılmaz bir berraklık sağlıyor. Mesela özellikle modern yaşamın temel dinamiği olarak gördüğü rasyonelleşme kavramı ve bunun sonuçları üzerinde duracağız. Amacımız Weber'in neden bugün hala bu kadar önemli olduğunu ve onun araçlarıyla kendi dünyanı nasıl daha iyi analiz edebileceğini göstermek.
Harika. Weber sadece masa başında bir teorisyen değil, değil mi? Kendi hayatında da çalkantılar yaşamış, gözlemleri çok keskin biri. Kaynaklar mesela genç yaşta bile ne kadar farklı bir kafa yapısına sahip olduğunu gösteriyor.
Evet, o detaylar ilginç.
Mesela 15 yaşında tarihi romanlar okuyup notlar alması, hatta eski ahiti orijinalinden okumak için İbranice öğrenmeye kalkışması. Bu bilgiye nasıl bir tutkuyla yaklaştığının erken bir işareti değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu sadece entelektüel bir merak değil bence. Aynı zamanda gerçeğe ilk elden ulaşma, hani otoriteye körü körüne bağlanmama arzusunu gösteriyor. Bu tavır onun daha sonraki çalışmalarında da çok belirgin.
Nasıl yani?
Her şeyi sorgulayan, bağlamına oturtmaya çalışan bir zihin yapısı var. Mesela ailesi içindeki gerilimler, özellikle babasının otoriter tavrına karşı çıkışı. Bunlar onun otorite ve meşruiyet kavramlarına olan ilgisini kişisel düzeyde de beslemiş olabilir, ne bileyim.
Peki bu kişisel deneyimler ve erken dönem gözlemleri onun o büyük teorilerine nasıl yansıyor? Özellikle modern dünyanın işleyişine dair temel teşhisi olan rasyonelleşme kavramından başlayalım mı? Kaynaklarda bu kavram çok merkezi duruyor.
Tabii başlayalım.
Nedir bu rasyonelleşme tam olarak ve neden bu kadar önemli Weber için?
Elbette. Rasyonelleşme, Weber'in modern Batı toplumunun ayırt edici özelliği olarak gördüğü temel süreç. Şöyle diyeyim basitçe, hayatın giderek daha fazla alanının akılcı hesaplamaya, verimliliğe, öngörülebilirliğe ve kurallara dayanarak organize edilmesi demek. Düşün ki, eskiden geleneklere, dini inançlara veya kişisel ilişkilere göre işleyen alanlar, Ekonomi, hukuk, yönetim, hatta sanat artık sistematik, hesaplanabilir ilkelere göre düzenleniyor. Her şey daha akılcı hale geliyor.
Yani her şeyin daha düzenli, daha verimli hale gelmesi gibi mi? Kulağa ilk başta iyi bir şey gibi geliyor aslında.
Evet, Weber de bunun teknik üstünlüğünü kesinlikle kabul ediyor. Çok daha verimli olduğunu söylüyor. Ama aynı zamanda madalyonun diğer yüzüne de dikkat çekiyor.
Ne gibi?
Bu süreç dünyanın büyüsünün bozulmasına, Entzauberung yol açıyor diyor. Yani hayatı anlamlandıran geleneksel değerlerin, inançların, o gizemli ve kutsal olanın yerini soğuk, hesapçı bir akılcılık alıyor.
Anladım.
Her şey ölçülebilir, kontrol edilebilir hale geldikçe dünya daha az anlamlı, daha mekanik bir yere dönüşebilir. Böyle bir tehlikeden bahsediyor.
İşte bu büyünün bozulması fikri. Evet, bu düşündürücü. Peki bu rasyonelleşme süreci en somut olarak nerede karşımıza çıkıyor? Sanırım burada bürokrasi kavramı devreye giriyor, değil mi? Weber denince akla ilk gelenlerden biri bu.
Aynen öyle. Bürokrasi, Weber için rasyonelleşmenin en saf, en gelişmiş örneği. Hani zirve noktası gibi. Kaynaklar özelliklerini de netçe sıralıyor. İşlerin net bir hiyerarşi içinde yürümesi, her görevin kurallarla tanımlanması, işe alımların uzmanlık ve liyakate dayanması, makamın kişiden ayrı olması, yani koltuğun kalıcı, kişinin geçici olması, her şeyin yazılı belgelere dayanması ve memurlar için bir kariyer yolunun olması.
Evet.
Bunlar temel özellikler.
Bu tarif günümüzdeki büyük şirketlerden devlet dairelerine kadar pek çok kurumu gözümüzde canlandırıyor gerçekten. Weber bürokrasinin bu kadar yaygınlaşmasını neye bağlıyor? Sadece verimli olduğu için mi?
Verimlilik çok önemli bir faktör, evet. Weber, teknik açıdan bakıldığında bürokrasinin hassasiyet, hız, kesinlik, süreklilik ve maliyetleri düşürme açısından diğer tüm örgütlenme biçimlerinden üstün olduğunu söylüyor. Bu net.
Hı hı.
Yönetim araçlarının yani para, bina, malzeme, silah vesaire merkezileşmesiyle de yakından ilişkili. Başka bir deyişle modern devletin ve büyük ölçekli ekonominin yönetimi için vazgeçilmez, rasyonel bir araç haline geliyor.
Ama sanki Weber'in bürokrasiye bakışında bir endişe de var gibi hissediyorum. O meşhur demir kafes benzetmesi, kaynaklarda kulluk evi, Haus der Hörigkeit olarak da geçiyor. Bu ne anlama geliyor?
Evet, o demir kafes meselesi.
Bürokrasi bizi nasıl tuzağa düşürebilir ki?
İşte Weber'in dehası burada ortaya çıkıyor. Bürokrasiyi sadece teknik bir araç olarak görmüyor, aynı zamanda potansiyel bir tehdit olarak da ele alıyor. Evet, verimli ama aynı zamanda ruhsuz, kişisel olmayan bir yapı.
Ruhsuz.
Kuralların ve prosedürlerin katılığı, bireysel inisiyatifi, yaratıcılığı ve insani ilişkileri boğabilir. İnsanlar, hizmet etmesi gereken amaçlar yerine bürokratik mekanizmanın çarkları haline gelebilirler. Bir dişli gibi yani.
Evet.
İşte bu demir kafes ya da kulluk evi benzetmesi, rasyonelleşmiş ve bürokratikleşmiş bir dünyada bireyin özgürlüğünü kaybetme riskine işaret ediyor. Hatta bir kez kurulduğunda, diyor Weber, bürokrasi yok edilmesi en zor toplumsal yapılardan biridir.
Bu gerçekten önemli bir uyarı. Günlük hayatta karşılaştığımız bürokratik engelleri, o kural böyle, yapacak bir şey yok yanıtlarını düşününce insan Weber'e hak veriyor. Peki bu rasyonelleşmiş ve bürokratikleşmiş dünyada siyaset nasıl işliyor? Weber'in meslek olarak siyaset denemesi de çok etkili. Orada nasıl bir analiz yapıyor?
O deneme, evet, siyasetin doğası ve siyasetçi etiği üzerine yapılmış en derinlikli analizlerden biri bence hala. Weber, modern siyasette iki farklı motivasyon arasında bir ayrım yapıyor. Siyaset için yaşamak ve siyasetten yaşamak.
İçin yaşamak ve ten yaşamak farkı ne?
Şöyle, siyaset için yaşayan kişi ya iktidarın kendisine verdiği güç hissinden haz alır, saf iktidar hazzı der buna, ya da hayatını anlamlı kılan bir davaya hizmet ettiğini düşünür, içsel bir tatmin arar. Siyasetten yaşayansa daha çok siyaseti birincil gelir kaynağı olarak görür, geçimini siyasetten sağlar.
Anladım.
Ama Weber şunu da ekliyor, gerçek hayatta bu ikisi genellikle iç içe geçer. Yani hem dava için çalışıp hem de geçimini sağlamak gibi.
Peki ideal bir politikacı nasıl olmalı Weber'e göre? Yani hangi özelliklere sahip olmalı? Özellikle günümüz siyasetini düşününce bu soru çok önemli geliyor bana.
Weber başarılı ve sorumlu bir politikacı için üç temel nitelik sayıyor. Tutku, sorumluluk ve ölçülülük.
Tutku, sorumluluk, ölçülülük.
Evet. Ama buradaki tutku körü körüne bir fanatizm değil, ona dikkat çekiyor. Bir davaya kendini adama, ona yürekten inanma anlamına geliyor. Sorumluluk ise eylemlerinin öngörülebilir sonuçlarını hesaba katma. Sadece niyetlere değil sonuçlara da odaklanma demek.
Hı hı.
Ölçülülük ise belki de en önemlisi. Olaylara ve insanlara duygusal bir mesafeyle bakabilme, soğukkanlılığı koruyabilme yeteneği. Weber, politikacının en büyük düşmanının kibir ve mesafe yoksunluğu olduğunu söylüyor. Kibir, yani kendini beğenmişlik ve gerçeklikten kopma.
Yani hem davasına tutkuyla bağlı olacak hem de gerçeklikten kopmayacak, serin kanlılığını koruyacak. Zor bir denge bu.
Kesinlikle. Bu dengeyi kurmak ne kadar zor olsa gerek, özellikle siyasetin o sert doğası içinde.
Weber'in etik konusundaki ayrımı da tam burada devreye giriyor sanırım. Nihai amaçlar etiği ve sorumluluk etiği.
Evet, ondan da bahsediyor kaynaklar. Bu ikisi arasındaki fark tam olarak ne?
Çok kritik bir ayrım bu. Nihai amaçlar etiği, Gesinnungsethik, kişinin niyetinin doğruluğuna ve inandığı mutlak ilkelere odaklanır. Hani ben doğru olanı yapayım da sonuçları ne olursa olsun, onu Tanrı'ya havale ederim diyen bir anlayış.
Mesela.
Örneğin her durumda doğruyu söylemek veya şiddete asla başvurmamak gibi ilkeler, sonucu ne olursa olsun. Sorumluluk etiği ise, Verantwortungsethik ise tam tersi. Eylemlerin muhtemel sonuçlarını hesaba katmayı gerektirir. Bu eylemin sonuçları ne olacak, kime faydası kime zararı dokunacak diye sorar.
Weber, politikacının hangi etiğe uyması gerektiğini söylüyor yoksa ikisi arasında bir seçim yapmak zorunda mı?
İşte işin püf noktası burası. Weber, siyasetin doğası gereği güç ve şiddet ile uğraştığını söylüyor tabii devletin meşru şiddet tekeli anlamında. Bu nedenle salt nihai amaçlar etiği ile siyaset yapılamayacağını savunuyor.
Neden?
Çünkü iyi niyetlerle yapılan bir eylem öngörülebilir kötü sonuçlara yol açabilir siyasette. Politikacı şeytani güçlerle yani şiddet araçlarıyla iş yaptığının farkında olmalı ve bunun sorumluluğunu üstlenmeli. Ama Weber, sorumluluk etiğinin de ilkesiz bir oportunizme yani her şeyi mübah gören bir fırıldaklığa dönüşmemesi gerektiğini vurguluyor.
Ama
İdeal politikacı bu iki etik arasında gerilimli bir denge kurabilen kişidir ona göre. Hem inandığı değerlere sahip çıkacak hem de eylemlerinin sonuçlarının sorumluluğunu taşıyacak. Bu ikisinin birbirini tamamladığını söylüyor aslında.
Bu etik ikilem, liderlik ve otorite kavramlarıyla da yakından ilişkili gibi duruyor. Weber'in farklı otorite tipleri analizi de var kaynaklarda. Geleneksel, karizmatik, yasal, rasyonel. Bunlar bize ne anlatıyor, neden insanlar itaat eder?
Evet, Weber aslında şu soruyu soruyor. İnsanlar neden yönetenlere itaat eder? Yani iktidar nasıl meşruiyet kazanır? Bu meşruiyet iddialarına dayanarak da üç tane saf otorite tipi tanımlıyor.
Neymiş onlar?
Birincisi geleneksel otorite, yani hep böyle ola geldiği için itaat edilen otorite. Geçmişin kutsallığına, yerleşik geleneklere dayanır. Ataerkil aile reisi veya feodal bey buna iyi örneklerdir.
Tamam.
İkincisi karizmatik otorite. Bu liderin olağanüstü kişisel niteliklerine, kahramanlığına, kutsallığına, hitabet gücüne duyulan kişisel bağlılığa dayanır. Peygamberler, savaş kahramanları, devrimci liderler.
Hı hı.
Ancak bu tip çok kırılgandır, lidere bağımlıdır ve zamanla ya gelenekselleşir ya da rasyonelleşir yani rutinleşir der Weber, sihri bozulur.
Anladım. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü yasal rasyonel otorite.
Bu da akılcı biçimde oluşturulmuş, kişisel olmayan kural ve yasalara dayanır. İtaat edilen şey yasanın kendisi ve o yasaya göre atanmış makamlardır. Kişiler değil, makamlar önemlidir. İşte modern devletin ve bürokrasinin temel aldığı otorite biçimi de budur.
Yani bürokrasi bu yasal rasyonel otoritenin en belirgin uygulama alanı oluyor. Peki karizmatik otorite. Weber rasyonelleşmenin her şeyi ele geçirdiğini söylerken karizma gibi irrasyonel görünen bir güce neden bu kadar önem veriyor?
Evet, ilginç bir nokta bu.
Hatta kaynaklarda Almanya için güçlü, halk oyuyla seçilmiş plebisiter liderlere ihtiyaç duyduğunu savunduğu belirtiliyor. Bu biraz çelişkili değil mi? Hem rasyonelleşme hem karizma.
Bu, Weber'in düşüncesindeki o ilginç gerilimlerden, hatta çelişkilerden biri. Evet, rasyonelleşmenin ve bürokrasinin modern dünyanın kaçınılmaz kaderi olduğunu düşünüyor ama aynı zamanda bürokrasinin o demir kafes potansiyelinden, ruhsuzluğundan da ciddi şekilde endişe duyuyor. Belki de karizmatik liderliği bu bürokratik katılığı kırabilecek, topluma yeni bir yön verebilecek, bir dinamizm katabilecek bir güç olarak görüyor. Bir umut belki de. Ancak karizmanın tehlikelerinin de sonuna kadar farkında.
Ne gibi tehlikeler?
Liderin denetlenememesi, keyfiliğe yol açması gibi riskler var. Onun o plebisiter liderlik önerisi, yani halk oyuyla güçlü lider seçme fikri, belki de bürokrasinin boğuculuğu ile karizmanın dinamizmi arasında bir denge arayışıydı. Ama nasıl bir denge? Nitekim Ludendorff ile olan diyaloğu da bunu gösteriyor. Lider seçilecek, sonra halk susup itaat edecek. Oldukça tartışmalı bir formül tabii bu.
Weber'in kendi hayatındaki çelişkiler de dikkat çekiciymiş gerçekten. Kaynaklarda geçiyor, hem Prusya subayı, hem Kaiser'i eleştiriyor. Hem milliyetçi, hem Almanya'yı yerden yere vuruyor, hem rasyonelliği savunuyor, hem din ve karizma gibi konulara bu kadar derinlemesine eğiliyor. Bu durum onun düşüncesini anlamak için bize ne söylüyor?
Bence bu çelişkiler onu tek boyutlu bir düşünür olmaktan çıkarıyor. Modern dünyanın karmaşıklığını, o farklı değerler ve farklı sadakatler arasındaki gerilimi bizzat kendi kişiliğinde yaşadığını, hissettiğini gösteriyor.
Yani teorisiyle hayatı iç içe geçmiş.
Aynen öyle. Rasyonel analiz yeteneğin çok güçlü ama aynı zamanda insanın irrasyonel yönlerinin, yani inançların, tutkuların, karizmatik bağlılıkların toplumsal hayattaki belirleyici rolünü de asla göz ardı etmiyor. Belki de bu yüzden analizleri bu kadar katmanlı ve kalıcı.
Hem bir bilim insanı titizliğiyle mesafeli analiz ediyor, hem de bir vatandaş olarak tutkuyla taraf olabiliyor bazen.
Seyahatleri, özellikle Amerika gözlemleri de bu katmanlı bakış açısını beslemiş sanırım. Orada gördüğü bürokrasi, demokrasi gerilimi, farklı dini grupların toplumsal etkisi, bu gözlemler özellikle o meşhur Protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhu gibi çalışmalarına nasıl yansıdı?
Amerika seyahati onun için gerçekten bir dönüm noktası olmuş gibi, ufuk açıcı olmuş. Orada hem modern kapitalizmin ve bürokrasinin gelişimini hem de farklı Protestan mezheplerinin gündelik hayattaki güçlü etkisini çok yakından gözlemlemiş.
Hı hı.
Protestan ahlakı eserinde tartıştığı temel fikirlerden biri de bu zaten. Belirli Protestan mezheplerinin özellikle Kalvinizm ve Püritenistik gibi akımların sahip olduğu dünyevi çilecilik anlayışı.
Dünyevi çilecilik, o ne demek?
Yani bu dünyada çok çalışma, kazandığını lükse harcamama, tasarruf etme, kazancı yeniden işe yatırma gibi bir ahlak anlayışı. İşte bu anlayış ile modern kapitalizmin gerektirdiği davranış kalıpları arasında bir seçici yakınlık olduğunu öne sürüyor. Birbirlerini çekmişler yani.
Yani bu dini inançlar farkında olmadan kapitalist ruhun gelişimini teşvik etmiş olabilir diyor. Doğru mu anladım?
Tam olarak öyle. Ama dikkat, yani din ekonomiyi doğrudan belirledi demiyor. Bu çok önemli. İkisi arasında karşılıklı bir etkileşim, bir yakınlık olduğunu söylüyor. Bu onun genel yaklaşımını da gösteriyor aslında. Tek nedenli açıklamalardan hep kaçınıyor.
Evet, bu önemli bir nokta.
Kesinlikle. Weber asla din kapitalizmi yarattı gibi basit bir formül sunmuyor. Fikirlerin dini veya başka türlü ve maddi çıkarların ekonomik veya siyasi karmaşık bir etkileşim içinde olduğunu vurguluyor sürekli. Fikirler belirli toplumsal grupların çıkarlarıyla örtüştüğünde veya onların dünyayı anlamlandırmasına yardımcı olduğunda güç kazanır.
Yani sadece ekonomi değil, kültür de önemli.
Aynen. Onun yaklaşımı hep çok boyutlu. Ekonomik faktörleri asla reddetmez ama kültürel ve dini faktörlerin de toplumsal değişimi şekillendirmedeki rolünü ısrarla vurgular. Bu da onun nedensel çoğulculuk dediği şey. Olayları anlamak için tek bir anahtara değil, birden fazla anahtara ihtiyacımız olduğunu söyler bize.
Peki tüm bu kavramlar, rasyonelleşme, bürokrasi, siyaset etiği, otorite tipleri, bugün bizim için, yani dinleyenler için neden hala bu kadar geçerli? Neden Weber'i anlamak, içinde yaşadığımız 21. yüzyıl dünyasını anlamak için önemli?
Çünkü Weber'in analiz ettiği temel dinamikler, yani bürokratikleşme, rasyonelleşme, iktidar ilişkileri, değer çatışmaları modern toplumun dokusunu oluşturmaya devam ediyor. Hala içindeyiz o süreçlerin.
Evet, haklısın.
Çalıştığın organizasyonun yapısını düşün.
Devletin işleyişini, siyasi liderlerin neden ve nasıl destek bulduğunu, toplumdaki statü farklılıklarının kaynaklarını, hatta teknolojinin hayatımızı nasıl giderek daha fazla rasyonelleştirdiğini. Bunları anlamak için Weber'in kavramları bize çok güçlü bir analitik çerçeve sunuyor.
Yani bir nevi yol haritası gibi.
Gibi. O, modernitenin hem kazanımlarını hem de tehlikelerini gören keskin bir teşhis koymuştu ve bu teşhis büyük ölçüde geçerliliğini koruyor hala.
Gerçekten de Weber'in dünyası bugünün dünyasına şaşırtıcı derecede benziyor. Bugün Max Weber'in düşünce evreninde oldukça yoğun bir tur attık. Rasyonelleşme ve onun en somut hali olan bürokrasiden başladık.
Evet, oradan siyasete, etiğe geçtik.
Evet, siyasetin etik ikilemlerine, otoritenin kaynaklarına, din ve ekonomi ilişkisine kadar uzandık. Onun kişisel hayatındaki o gerilimlerin bile bu büyük düşünce yapısını nasıl beslediğini görmeye çalıştık.
Umarız bu sohbet Weber'in kavramlarının sadece akademik bir ilgi konusu olmadığını göstermiştir. Aynı zamanda kendi deneyimlerini, yani iş hayatını, siyasi katılımını, toplumsal ilişkilerini anlamlandırman için ne kadar kullanışlı araçlar sunduğunu fark etmişsindir. Onun eserleri modern dünyanın karmaşıklığına açılan bir kapı gibi.
Ve bitirirken üzerinde düşünmeniz için Weber'den bir miras bırakalım. O, rasyonelleşme ve bürokrasinin bizi bir demir kafese ya da kulluk evine hapsedebileceğinden, bireyselliği ve özgürlüğü tehdit edebileceğinden endişe ediyordu, değil mi?
Evet, çok endişeliydi bu konuda.
Kaynaklarda geçen bir ifadesiyle ekonomik hava koşullarının tümü artan kulluk yönünü gösteriyordu. Şimdi sana soralım, kendi hayatına, modern kurumlarla çalıştığın şirket, kullandığın teknoloji, bağlı olduğun devlet ilişkine baktığında Weber'in bu karamsar öngörüsü sana ne kadar gerçek görünüyor?
İyi bir soru.
Bu demir kafese karşı direniyor muyuz yoksa farkında olmadan ona uyum mu sağlıyoruz? Belki de ikisi birden. İşte bu soru Weber'in düşüncesinin neden bugün bile bu kadar canlı ve evet biraz da rahatsız edici olduğunu gösteriyor. Tekrar buluşmak üzere.